Bro celal şükuyla. Vur. Alo. Cellat haş merdine. Vay bezine. Cellat haş merdine. Dina dehejine. La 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 celal aşkı esmera var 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 var.
Yoruldum.
Sen sesi kapat oranı.
Yoruldum. Vallahi terledim. Vallahi terledim.
Kral çok teşekkür ediyorum. Vallahi güzel bir sürpriz oldu.
Vallahi terledim. Bana da çok iyi oldu. Bana da çok iyi oldu. Allah. Allah.
Vallahi on numara oldu. Beklemiyordum. Birden baktım cellat. Allah Allah dedim. O kadar mı yani şu an ses mi çıkardım acaba?
Teşekkür ediyorum. Vallahi ben de bir heyecan.
Biz teşekkür ediyoruz.
Vallahi ben de bir heyecan. Teşekkür ediyorum. Vallahi teşekkür ediyorum. Vallahi emeğinize sağlık. Emeğinize sağlık. Bakın.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok teşekkür ediyoruz.
Bakın.
Kendine çok iyi bak. Allah'a emanetsin.
Hadi şey yap.
Kardeşim benim eyvallah. Allah'a emanetsin.
Hadi şey yap.
Selametle sağ olasın.
Sen de Allah'a emanet.
Çok yoruldum, çok. Nereden aklıma geldi halay çekmek ya? Arkadaşlar çok yoruldum. İyi terledim bugün. Vallahi bugün iyi terledim. Vallahi. Arkadaşlar bunu giydiğim için bana belim böyle kalın sanılıyor ama kollarım ince, buram kalın sanılıyor ama cidden belim çok ince. Bakın. Şuna bak oğlum, böyle bel mi olur lan? Yemin ediyorum TikTok'taki kızların %90'ından daha ince belim olduğuna yemin edebilirim. Bak. Şöyle. Şuna bak. Vallahi çok tatlı. Yoruldum. Hemen yarışa girdik. Nasıl yapıştırdılar lan hemen hediyeleri. Aferin lan. Helal be. Helal olsun be. Fıs fıs cellat. Puh, burnuma girdi. Burnuma girdi. Aa bakın burnumla halay çekiyorum. Bitti. Yoruldum.
Teşekkür ederim. Siz daha çok yaşayın. Daha mutlu yaşayın. Çok yaşa demeyin. Mutlu yaşa falan deyin ya. Azap içinde çok yaşamayı hiç istemiyorum. Mutlu yaşasam da bir gün yaşasam da yeter benim için bu dünyada. Size bir şey olmasın yeter ki. Ben de sizi çok seviyorum. Sağ olun. Arkadaşlar mutlu yaşayın siz de. Hepimiz birlikte inşallah inşallah amin. O dayıyı alsa keşke ona şey duası ettirseydik. Aile duası.